Heh. Fıstık ya, araban lazım, anahtarı versene.
Niye?
Kızım patlattım ya ben benim arabayı. Perte çıktı. Babam daha bir şey söylemedi. Ayrıca senin araban daha güzel. Ver de cemiyet hayatında iki havamız olsun.
İyi tamam, kapıdan çıkarken alırsın anahtarı. Ama önce bana yardım etmen lazım.
Hayırdır? Bir davete falan mı katılıyorsun?
Vallahi içimden biz bu akşam çok güzel görünmelisin diyor. Can bana evlenme teklif edecek bence. Yani tabii o gelinlik krizinden sonra da ancak böyle büyük bir sürpriz toplayabilirdi.
O sana teklif etmemiş miydi ya?
Ediyordu, ben engel oldum.
Ya Hande'cim sen ne garip bir kadınsın ya. İnsan sevdiği adamın evlilik teklif etmesine mani olur mu?
Yani zaten önceden bir kere bir evlilik teklifi almıştım. Büyüsü bozulmuştu.
He yani şimdi bu seferki başka diyorsun.
Yani çok merak ediyorum nasıl evlilik teklif edecek.
Çok güzel olmuşsun.
Ya sen de bir tanesin.
Öyle öyle öyle.
Hadi git ne yapıyorsan yap.
Alo Özge. Can'ın sivrildiğimiz haberini Hande'ye mail at. Hemen şimdi. Evlilik teklifi ha?
Ne oldu? Niye öyle ters ters bakıyorsun?
Büyük sürprizim bu muydu?
Değildi ama.
Hayatında bir kere de başına gelen bir şeyi ilk ben duyayım ya. Bana Adana'ya iş için gittiğini söylemiştin.
Evet, iş içindi.
Kim bu kız? Ha? Adana'da bir kıza çarptığını söylemedin sen bana. Neden önce Duru'nun haberi oluyor da benim şimdi haberim oluyor bundan?
Dün abin, bugün de sen. Ne oldu da bu evde insanlar bana bağırmaya başladı?
Abimi bilmem ama ben neden sesimi yükselttiğimi çok iyi biliyorum. Çünkü senin sesin çıkmıyor.
Seni üzmek istememiş olamaz mıyım?
Ya beni üz ya. Beni üz Can ya, üz beni. Unut Kudret Fettah'ın kızı olduğumu ya. Ben senin sevgilinim.
Bazen gerçekten beni üzmemek için benimle birlikteymişsin gibi hissediyorum. Hayır öyle değil bile diyemiyorsun.
Hande. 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 Hande açar mısın kapıyı? Hande. Hande açar mısın şu kapıyı? Hande.
Senin iyiliğin için yaptım. Sen Hande'yi hiç sevmedin ki. Hande için en doğrusu seninle evlenmek olabilir belki. Ama senin için bu çok büyük bir yanlış olacak. Hadi ne duruyorsun? Hadi git yap evlilik teklifini. Madem seviyorsun.